Şimdi bakın, ittifak, tesanüt asıldır. Kitap ve sünnetin muhkematında zaten ümmet icma eder. Ümmet icma eder. Kim ondan ayrılırsa zaten dalalettir. Kitap ve sünnet açık beyan ettiği için burada zaten ihtilaf olmaz. Bak bu icmadır. Kitap ve sünnetin açık beyan etmediği hususlar. Burada ileride gelecek farudduhu ilallahi ve rasul, bir konuda ihtilaf olduğunda onu Allah ve Resulüne dönderin diyor ya, reddedin. Onu yani o onun merciiyetine gidin. Onun merci yapın. Yine kitap ve sünnete dayanmak üzere o teferruat orada içtihat edilir. Fakat şu içtihat şimdi ilmi olmak şartıyla o da şeriattandır. Tamam mı? O adam hakkında, o müçtehit hakkında o doğrudur. Onunla hareket etmesi lazım. Fakat bu içtihatta her bir müçtehit elinden geldiğince orada o hakkı ararken ümmetin icmaını aramak zorundadır. Bak burası bir çok mühim bir içtihat sırrıdır. Bunu güzel dinle, ganimet bil bunu. Bunu her yerde göremezsin. Müçtehit orada cehdü gayret sarf ediyor ya, son hudutta cehdini gayretini gösterecek hakka isabet için. Hakka isabetin esası ise o dar caddeye ümmet sevk edilmez. Herkese bunu ispat etmekle mükelleftir da ispat için çalışıyor. Ümmetin hepsini elinden geldiğince veya cumhurunu kapsayacak bir şey yapması lazımdır. İçtihat etmesi lazımdır. Şimdi ümmetin birlik, beraberliği, kapsayıcılık müçtehidde gayeyi maksat olursa bu onları ittifaka sevk eder ve hakkı Allah-u Teala bunun içinde koymuştur. O icmaın veyahut da cumhurun içine koymuş. Şöyle anlatayım. Biz bir konuda meşveret ediyoruz burada. Herkesin bir fikri var. Fakat senin sende bu fikrin reyin muteber olması için şu esaslar lazımdır. Birincisi, söylediğin senin zannınca hak olmalıdır. Hak gördüğünü söyleyeceksin. Öyle değil mi? Hakka uyduracaksın. İkincisi, madem ki bir karar vereceğiz değil mi orada? Herkes sadece bencillik yapamaz. Umumun kabul edeceği bir şey. Çünkü ümmet o yola sevk edilecek. Sen tek başına kendi dar caddene nasıl ümmeti sevk edebilirsin? Fetva ve ümmet davet edilecekse sen o zaman herkesi kapsayacak zannında, senin zannında her şeyi kapsayacak bir şey yapman lazım. Yani anlaşmaya, ittifaka hevesli ve onu gaye yapıyor olman lazımdır. Bir adamla bir şey konuşurken adamın anlaşmaya niyeti yoksa sadece benim dediğim dedik derse olur mu? Anlaşılır mı onunla? Bak hadiste diyor ki aleykum bis sevadil azam. Büyük kalabalığa ittiba edin. O büyük kalabalık üzerine olun, onu iltizam edin. Bu hadis çok camidir.
Yani birincisi ümmeti terk etmeyin. Ümmetin muazzamını terk etmeyin. Dar caddelere girmeyin ve kendinizi onlardan çekmeyin. Ümmet hatada da olsa onu terk etmeyeceksin. Hataya uymazsın, düzeltmeye çalışırsın. Ama ben bunlardan uzağım, beriyim diye terk edemezsin onu. Çünkü o muazzam ümmete Allah rahmet eder. Onu sonra kurtarır, istikamete sevk eder. Darda kalan ne kadar hususi olsa, hususi bir meşrepse o, o velev ki hak olsun, sonradan o bozulmaya başlar. Rahmet o şeye gelir. Cemaate. Kibirle ümmetten ayrılan olmaz. Diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, rahmeti o ümmetin içinde arayacaksın. Hem de orada ümmeti çağırırken o zaman o sevad-ı azama göre bakacaksın. Onu kapsayıcı, kapsayıcı olacaksın. Şimdi bak şu iki noktaya dikkat edin. Bu önemli. Onun için şeriatta mesela vardır. İçtihatlar olur fakirlerin ama ulema ne diyor? Mesela aleyhil fetva. Fetva bunun üzerinedir. Huve sahih. Sahih olan budur. Bak ne oldu? Onların içinden fetva, her fetva verilmiyor. Eğer cumhur ulema onu kabul etmezse o hususi bir meşrep olarak kalır o kişinin şahsında. Çünkü müçtehit müçtehidi taklit edemez. Ama ümmeti ona davet edemez. Kim diyorsa ben müçtehidim, istediğim gibi içtihat ederim. Ben, benim izanımda budur. Ben de bunu davet ederim, ümmeti buna çağırırım. Sen ümmeti davet etme hakkın yoktur. Ümmeti davet etme hakkı ancak cumhur ulemanın kabulünden sonradır. Kim ümmeti cumhur kabul etmeden bir şeye davet ederse o davet bid'attır, reddedilir. Sahabenin zamanındaki tatbike bakın. Bunu görürsünüz. Ulema İslam'ın kitaplarına bakın. Gayrimuntazam bir meclisi mebusan gibi çalışıyor, değil mi? Ve o şeylerin yanında cumhuru şeyine ittiba ediyor. Bunu temin etmek lazım. Şimdi bu neden önemlidir? Bu ayet bak ihtilafı o bagiyen dedi ya, o ihtilafı anladı. İhtilaf eden bak o ihlası da kaybediyor veya ihlası kaybeden ihtilafa düşüyor. Ümmetin ümmetten istigna ediyor. Ona rahmet gelmez. Şimdi Emevi döneminde ilk zamanlarında Hazreti Muaviye'den sonra orada böyle bir büyük bir fesat başladı. Bak camilerde Ehli Beyt'e filan hakaretler ediliyordu. Bunlar şimdi bu tarz şeyler olduğunda ehli hak iki şekilde burada davrandılar. Bir taife vardı. Bunlar dediler böyle Ehl-i Beyt'e hakaret edilen bir şeyde, bir mescitte, camide biz bu cemaate dahil olmayız dediler. Cuma'yı terk ettiler. Cemaatle namazı terk ettiler. Cemaatin de en mühimi cumadır. Sonra diğer namazlar. Cuma ve cemaati terk ettiler. Güya şiddetli takvadan. Ama ne oldu bunlar? Zaman içinde bozuldu, caminin yolunu unuttular, namazı terk ettiler, bozuldu gittiler. İşte Aleviliğe döndü iş. Şu anki dediğim Alevi. Asıl Aleviler böyleydi. O dönemdeki bir kısım Aleviler ama sonra bozuldu gitti. Fakat ekser ehli hak sahabede ve onlara tabi olanlar dediler Resulullah bize aleykum bis sevadil azam dedi. Ümmetten çekilemeyiz. Kenara çekilemeyiz. Hakkı söyleriz, yanlışı söyleriz ama o cemaati terk etmeyiz. Onu kurtarmaya çalışırız. Onlar devam ettiler. Ehl-i sünnet vel cemaat tabiri buradan geldi. Vel cemaat denmesi. Ne oldu? O Emevilik, lakayt Emevilik salabetli ehl-i sünnete inkılap etti. Ömer İbni Abdülaziz de geldi. Onu temizledi, götürdü. Bak onlar düzeldi ama bu salabetli Aleviler bozuldu gittiler. Şu anda onların çoğunun evladı namaza gitmiyor, camiye gitmiyor. Oradan gelen adet niye gitmediğini de bilmiyor. Unuttu gitti. Bozuldu. Sakın el, cemaati terk etme. Müminlere muhabbet ve müminleri ittifaka çağırmak ki ittifak Kur'an ve hadistedir. Batılda birleşmek değil. İttifakı temin için gayret göstermek asıl olacak. İçtihat asıl bundadır. Şimdi ikinci nokta dedi ki o içtihadın da ümmeti kapsayacak şekilde olması lazımdır. Gayesi, maksadı. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Yani çoğunluğu temin edecek. Hani nasıl şimdi seçim falan yaptıklarında diyor ki çoğunluğu alacaksın ki olsun diyor değil mi? Mümkün olduğunca o ümmetin cumhurunu temin etmeye çalışmak asıl olacak. Bir misal vereyim bakın. Şu anda maalesef ayrı ayrı gruplar, cemaatler halinde hizip hizip olduk. Yani bir ihtilaf içinde olduğumuz, tam o ittifakı tam temin edemediğimiz aşikardır. Yani kimse kimseyi kandırmasın değil mi? Peki dikkat edin, şu ihtilafın sebebi nedendir? Çünkü maalesef bu ihtilafın menşei olan şeyler için söylüyorum. Bak orada maksatları ittifak etmek değildir. İttifak ana gaye değildir. Bütün ümmeti içinde tutacak bir şey aramıyorlar. Mesela adam şeyhine davet ediyor. Filan şeyh. Onun, onun taassubiyle diğerlerinden istigna etti. Olay artık müsbet ihtilaftan çıktı değil mi? Menfi bir ihtilaf. Niye? Bu adam eğer bütün ümmetin üstünde toplanacağı, gidebileceği bir cadde tesis etmeye çalışsaydı, kitap ve sünnetin muhkematı haricindeki şeylerde, tamam mı? Burada meslek ve meşrebini umum ümmete teşmil etme gayesinde olsaydı, o ihtilafa girer miydi? Bir misal daha vereyim. Daha şey yapmadan da anlatılmıyor bak. Açık. Mesela Risale-i Nur üzerinden vereyim. Risale-i Nur talebeleri. Mesela şimdi ihtilaf edilmemesinin, bu fitnenin bir sebebi nedir? Dediler ki çoğu, biz Risale-i Nur'u okuruz. Bundan başka hiçbir şeyde okumuyoruz. Tamam mı? Bu bize yeter, başka hiçbir şey okumadık. Peki şu tutulan meslek ve meşrep Bütün ümmetin gidebileceği bir cadde midir? Yani bu ümmet alim olmayacak mı? Onların dediği tarza kitabı sünnetin üzerinde böyle onu asıl yapıp okumak değil mi? Bunları kabul etmeyecek mi? Yani şu, şu tarz bir nurculuğun ümmet yanında kabul göreceğine ihtimal veriyor musun? Onu dava edenler de buna ihtimal veriyor mu? Ha, soruyorum. Vallahi kimse ihtimal vermez. Böyle bir nurculuğu dünyada nurcudan başkası kabul etmez. Doğru mu? E peki sorsan diyor kabul etmesin, ben de bir meslek tuttum. Ya işte bak sorun burada. Sen aleykum bis sevadil azam dedi Resul-i Ekrem. O sevad-ı azamı iltizam edeceksin. Sevad-ı azamı teşkil etmeye çalışman lazımdır senin. Sevad-ı azamı teşkil etmek eğer senin gaye ve maksadın olsaydı seni bu hatalardan korurdu. Onun için Resul-i Ekrem çok kıymetlidir bak bu hadis. Bu ehl-i sünnetin temel şiarı olan bir hadistir. Çok geniş manaları var. Cemaati terk etme, cumayı terk etme ne olursa olsun. Bu imamların arkasında namaz kılınma öyle deme. Ümmeti hakir görme. Çok manaları var ve en mühim manası budur. Aleykum bis sevadil azam. Sevad-ı azam gaye ve maksat olsaydı ne olurdu? Ha anla ki sevad-ı azamın gitmediği bir cadde ihtilafa götürür seni. Bu böler, ümmeti bölüyor. Her biri bir hususi. Benim buna ihtiyacım yok. Ben ben hakkım diyor gidiyor. Kabul eden gelsin diyor. Bunu kabul eden okusun. O da öyle okusun, ben de böyle okuyayım. Olmaz o. Herkes bak onun için dedim müçtehit sevad-ı azamı iltizam edecek. Onun üzerine hareket edecek. Kendi zannında olan üzerine bütün ümmeti kapsayacak. İmam Ebu Hanife beni kabul eden bana gelsin mi dedi. Herkes için hak bildiğini söylüyor. Böyle söylendiğinde ümmet de zaten kendiliğinden onun üzerinde teşekkül eder. Eğer gerçekten o sevad-ı azama uygunsa, o da e, ana cadde olacaksa o şeriatın sikkesidir işte. Cumhur ulema onu kabul eder. Ona doğru bu sefer gider. Ha hususi olanlar eğer ki ilmi kurallarla yaptıysa kendisi içindir o. Ümmeti davet edemez. Anladınız mı bunu? Adam diyor ya nasıl üstad diyor, şey diyor ki Cumhur ulemanın bir fikre davet, Cumhur ulemanın kabulüne vabestedir. Yani ümmeti davet ha. Mesleğini müdafaa ayrı, ümmeti davet edecek, ümmet bu yolda gitsin. Nasıl gidiyor o? Yoksa o davet bidattır, redder. Çünkü ümmeti böler. Muazzam ümmet bir adamın arkasına götürülür mü? Şimdi herkes bak ben budur, kesin budur, bir de doğru bu. Başkasını da reddediyor.
O müçtehitler öyle de yapmazdılar. Yani der bu da hak, tamam o da hak. Orada her biri onu caddesini genişlendirip cadde-i kübra yapmaya çalışıyor. Ne kadar o cadde-i kübra olursa o kadar hak olduğunun sikkesidir o. Demek ki o dar olan şeyler, hususi meslekler, meşrepler, ekalliyette kalan içtihatlar, o istidatlara mahsustur. Hususi istidada mahsustur. Ümmeti davet edemez. Daveti bidattır. Ağzına tıkılır o. Yapamazsın bunu. Ağzı olan konuşuyor şimdi. Üstelik bu söylediğim müçtehitler için, yani müçtehit yok zaten. Kafadan konuşuyorlar. Oraya girmedim zaten. Hakiki meslek meşrep, o müçtehitlerin meslek meşrebidir. Kur'an'ı hadisi bilmeyenin fikri mi olur la? Sen Kur'an bilmiyorsun, aklın yok, ilmin yoktur. Ne fikrin oluyor senin? Efendim diyor her meslek meşrep sahibi mesleğim haktır diyebilir üstadın sözü. Ama hak yalnız benimkidir diyemez. Evet işte o az önce ittifakı temin etmek için daha güzeldir diyebilirsin. Ama diyor ki bak o cümle öyle değil ki. Kayıt unutuyor. Haklı her meslek sahibi diyebilir ki mesleğim haktır. Daha güzeldir. Ama hak yalnız benim mesleğimdir. Güzel yalnız benim mesleğimdir diyemez. Tamam. Bak o hususi istidat. Burada bir kere haklı her meslek sahibi dedi. Dünyada her meslek sahibi nasıl bu cümle umumi tutulabilir? Kafirlerin de mesleği var o zaman. Olur mu? Bir kere o kitap ve sünnetin dairesi içinde ilmi kurallarla olacaktır. Haklı olacak, o şeriatın dairesi içinde olacak. Şeriattandır ama şeriat değildir diyor üstad. Bak o hususi içtihatlara. Şeriattan olabilmesi için sikke-i şeriat icma ümmettir veya cumhur-u fukahadır. En azından cumhur-u fukahadır. Mümkün olduğunca icma temin etmeye çalışacak. Bunu yapılırsa din sağlam gider. Ümmetim dalalette icma etmez hadisi. Ümmet icma temin etsin diye emirdir. Bundan dolayıdır. Şu ana maksat olursa yolumuzdan sapmayız. Hak üzere sebat ederiz. Ekalliyette kalanlar buradan ayrılırsa, o cumhura muhalefet ederse, icma münakit olduğu anda hususi içtihat olmaz ha. İcma münakit olduğunda da içtihat terk edilir. yüz tane Ebu Hanife Şafii kadar ilmin olsa icmaya muhalefet edemezsin. Onda çünkü sikke-i şeriat vardır. Birlik beraberliğimiz bunu gerektirir. Evet, Kur'an fikirlere genişlik verdi. Hürriyet verdi. İçtihadı yaptı. Bu onun güzelliğidir. Canlılığıdır. Şeriatın canlılığının ve ebediyetinin teminidir. Ama böyle sellem selam nizamsız herkesin kafasına göre konuşacağı bir şey değil. Ama maalesef Hulefai Raşid'in döneminde o İslami bir devlet vardı ve bunu sahabe temin ediyordu. O bizim rehberimiz.
Ama sonra bu devlet eliyle olmadığından, olmadığı zaman e, çoluk çocuğa düşüyor, nahillerin işine içine düşüyor. Ulema gayri muntazam bir surette, hani iktidarları olmadığından ilmi sahada bunu kitaplarında yapmaya çalıştılar. Kitap ve sünnetten sonra icma ümmeti koydular. Ama şey olmadı. Böyle ortalıkta da fetva kirliliği var buna göre. Böyle olur mu? Bak Fetavai Hindiye kitabı var meşhur biliyorsunuz. Fetavai Alemgiriye'dir diğer adı. O zamanın Hindistan şeyi ki bir zaman onlar İslam'ın merkezidir, ha mühim bir merkezidir Hindistan. İngiliz'in oyunu onu götürdü şeye verdi. O Müslümanları iktidarı başkasına verdi pislik içinde. Allahu Teala kurtarsın. Ora bizim toprağımızdır. Bizim diyarımızdır. İslam'ın çok kıymetli bir şeyidir. Nice büyük alimler yetiştirdi. O zat baktı Hanefi mezhebi de hakim, böyle herkes bir şeyler konuşuyor. Dedi ya böyle olma, bu fetva kirliliği var. Hangi kavil racihtir, hangisi mercuhtur? Yani avam da bilmiyor. Bütün ulemayı toplattırdı. O, oradaki şeyi. Dedi burada bakın fetva hangisidir? Onu söyleyeceksiniz. Onları ulema çalıştı, tedbir etti. Bak o heyet, o Fetavai Hindiye diye o kitabı yazdılar. Çok mühim. O ulema heyetinden çıktığı için de çok sağlam, muhkem, muteber bir kitaptır. Bunu temin ettikçe, meşvereti esas yaptıkça, aleykum bis sevadil azam uydukça haktan sapılmaz. Anlaşıldı mı? Korunuruz. O hısn-ı hasin içinde, o Nuh'un gemisi gibi onun içinde mahfuz kalırız. Oradan ayrılan sapıtır gider. Cemaat sırrı.